Canlarım beni. Ben evime gidiyorum şu an. İki gün kızımda kaldım. İki gün derken düğün yaptım. Bugün de sayarsak iki gün oluyor. Gündüz gidecektim, gidemedim. Bir şeyler yaptım. Çocukla ilgilendim. <clears throat> Ben askerdeki oğlum telefon açtı. O da anne dedi ben yola çıkmışım. Allah izin verirse yani yarın sabah burada olur. Yani akşama olur. Şimdi gideceğim çocuğa ne bir şey yapabilirsem oraya eve gidiyorum. Zaten pazartesi günde ben evde değilim. Kızımın yanındaydım. Torunum dünyaya geldi. Kızım doğum etti. Burada da trafikte kaldım. Gideyim gayrı evime. Artık yarın çocuğum gelsin. Kızıma gündüz giderim. Zaten benim damat var. Kız yalnız olmaz. Üç tane de torunlarım var maşallah. Ceylan gibiler. Allah kaderleri güzel olsun. Allah analarına babalarına bağışlasın. Kaza belada uzak olsun. Hepimizin yavruları. Bana yakın. Ayşe bacınız ne var? Bacınızın hayatı bu. Gündüz giderim. Akşama doğru evime giderim. Ben kızımı yalnız bırakmam. Ulaş gelmeseydi ben yine bir hafta falan kalırdım. Ee, diğer zamanları gidip gelirim ama çocuk gelecek. Evde de kimse yok. Mecbur kimse de yok. İkisi evladım. Benim yanımda kırkını çıkarsaydı iyi olurdu ama şimdi çocuklarım kendi odası falan, kendi yerleri olduğu için kendi evine şey etti. Bu sefer dedi kırkımı çıkarayım. Bu üçünün de benim evde kırkı çıktı. Bir sefer evine gidiyordu. İlk önce Toki'de oturuyordu. Şimdi de çarşıda oturuyor. Hayırlısı olsun. Ha benim ev olmuş, ha kendi ev olmuş. İkisi de fark etmez, benim yavrum. Mecbur. Bugün de kızına sahip çıkacaksın. Ee, iyi günde kim olursa birbirini bilir ama hasta olsan, Allah korusun başına bir iş gelse kim koşacak? Ana baba koşacak. Rabbim Allah o günleri bize kimseye göstermesin de evlattır mecbur. Gidip geleceksin ama benle beyim öksüz büyüdüğümüz için çocuklarımıza artık dayanamıyoruz. Üç tane benim oldu. Benim çocuklarım. Dört tane kızımınki oldu. Bir sürü bir aile olduk.
Kurban olurum. Onlar da benim evlatlarım. Torun diye şey etmeyin. Bizim damat kendini öldürdü. Dedi anne illa seni götüreyim arabayla da hastanede benim ayaklarım falan hep şişti. Dedim ben bir gideyim, göreyim, kendimi eve atayım, kendime geleyim. Ayaklarım kendine gelsin. Ben dedim hem yürüyüş yapacağım. Arabayla gitmem. Zaten ben arabalara e, nasıl size diyeyim bacılarım, böyle çok işim olursa, böyle dar günde olursa binerim. Şey etme. Yürümeyi severim. Ayaklarım ama davul gibi oldu. Oh. <clears throat> Ne kadar yemek ye, yesen, bulaşık yıkasan, işte içeride iş görsen o hareket olmuyor. Dışarıda hareket iyi oluyor. Canlarım benim. Ben şimdi giderim. Size bu videomu da <laughs> bugün atayım. Üç gündür sizinle konuşamadım. E, dillerim şişti kurbana can yeter. Takipçilerim, canlarım benim. Ne yaptınız? Ne ettiniz? Kaç gündür sizinle görüşemiyorum, konuşamıyorum. Sesimi duymuyorsunuz canlarım benim. Neredesiniz? Neredesiniz? Çıkın çıkın gelin. Nebat ablam çok sevinçli. Benim torunum oldu kurban. Bu dört tane oldu, kurban oldum. Cenab-ı Allah onların rızkını da verir. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Kurban olurum Ya Rabbi. Saçı kesiklerim. Kurban olurum Allah. İnşallah onlara da yolunu açık etsin. Hiç sıkıntılara girmesin. Şimdi de sıkıntılara adam çok girer. Hayat çok pahalanmış. Kurban oldum Allah. Kimsenin rızkını kesmez. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Kimseyi ben artık kapatayım. Karanlığa kaldım. Burası sokaklar karanlık. Karanlık oldu. Ben şu sağlık ocağının kenarına gittim. Gidin bacınız kapatsın. Ağaçların orada geliyor. Sokakta lambalar bir yerde yanıyor, bir yerde yanmıyor. Aha şurada lamba yanıyor. Benim kamerayla alakası yok bacılarım. Yollar karanlık. Allah'a emanet olun. Sayın sevgili takipçiler, canlarım benim, ciğerlerim, kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin canlarım benim.